Hayvanat bahçesi burada kumul. Bunlar değişik değişik bıldırcınlar var. Bak bu şey bıldırcını. Ukrayna bıldırcını işte. Bunlar farklı bıldırcınlar.
Bir dönemin kum ocakları, çokça tartışılan kum ocaklarından kalan boşlukların oluşan göletlerle enteresan bir entegrasyon yapmışsın. Hayvanlar var, piknik alanları var, düğün salonu var girişte.
Evet.
Var da var.
Evet.
Nedir buranın hikayesi?
Şimdi
Ve bir başka soru daha, çok büyük bir alan. Muhtemelen milyonlar dökmüşsündür buraya.
şöyle diyeyim, biz başta yola çıkarken yani elimizde var olan imkanlarla yola çıkacağımızı söyledik. Burayı sağ olsun yani milletvekillerimizin sayesinde hazine yerleri buraları. Onların olurlarıyla birlikte belediyemize tahsis ettirdik. Tahsis ettirdikten sonra ciddi bir temizlikle ilgili kendi ekiplerimizle yaptık yani burada temizliği. O pandemi süreci içerisinde çok fazla farklı yerlerde iş üretemeyince sokağa çıkma yasaklı günlerde buralarda çalıştık. Burası girilemeyecek, dikenden, farklı şeylerden girilemeyecek bir vaziyetteydi. İnşallah Sakarya'mız, bölgemiz, burası toplam 360 dönüm civarında bir yer. Yani 400 dönüme yakın bir yer yani. Burada amacımız salaş, yani doğa tabiatını bozmadan, kendisi zaten güzel bir yer yani. Tabiatını bozmadan temiz, tertipli, düzenli, güvenli bir yer oluşturma düşüncesiyle yola çıktık. Onun için çok fazla para harcamadık.
Ya benim dediğim gibi milyonlar yok mu?
Yok efendim. Yani 700-800 bin lira civarında bir, evet, mütevazi bir bütçeyle burayı hazırladık.
Mütevazi bütçesiyle şahane bir yer.
Tabii kervan yolda düzülür misaliyle yani sürekli iyileştireceğiz yani. Zaman içerisinde eksiklerimizi, evet, eksiklerimizi göreceğiz.
İhtiyaç hasıl olan şeyleri yapacaksınız.
Ona göre ilerleteceğiz yani burayla ilgili.
Burada başka neler olacak başka? Mesela karavan alanı dedin, piknik yapılacak.
Burada evet, piknik, burada piknik alanları, mini bakabileceğimiz hayvanlardan oluşan bir hayvanat bahçesi dağıtacağız yani şeyin içerisine, bu alanın içerisine.
Büyük alan.
Sosyal tesis, yine satış alanları, yani günlük ihtiyaçları, piknikçilerin ihtiyacı olan şeylerin satılacağı büfeler. Onların haricinde bir düğün salonu, kır bahçesi, girişte balık tutma alanları, müthiş tatlı suda yetişen bütün balıklar var burada yani. Balık tutma alanları, olta balıkçılığı tabii yani çocuklarına eşine bunlara balık tutmayı öğretmeyle ilgili spor amaçlı.
Anı biriktirmelerini sağlayacak bir alan oluşturmuşsunuz aslında.
Evet, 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 evet. Seyir karavancılar için yerimiz var.
Karavancılar için bir yerimiz var.
Hemen hemen 50 araçlı bir karavan alanı oluşturacağız burada. İnşallah. Onun haricinde seyir tepeleri, seyir terasları yapacağız. Burada çünkü göçmen kuşların her mevsim göçmen kuşların gelip konakladığı, beslendiği yer burası. Yani balıkçıları, pelikanı, kuğusunu, ördeklerini, kazlarını hepsini burada görebilirsiniz yani. Öyle bir alan burası. Sakarya Nehri'ne de cephesi olduğundan dolayı bütün o göçmen kuşların hepsi o zaman içerisinde, yani kendi dönemleri içerisinde buraya gelirler, konaklarlar, besin ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra göçerler giderler. Avcılığı, tüfek avcılığını burada yasaklayacağız. Yasak zaten. Yani o hayvanlara rahat bir ortam oluşturmamız lazım. Böyle bir alan oluşturmaya çalıştık. İnşallah Arifiye'miz, inşallah ilimiz, inşallah bölgemiz çok da yakın. Yani şehre çok yakın.
Tam onu söyleyecektim. Şehir merkezinde 10 dakikada yaban hayatını bulacağımız bir yer.
Yani evet, evet 5-6 spor alanları olacak. Yani yürüyüş, futbol, basketbol, spor alanları olacak yani.
Futbol, basketbol ve şeyleri gördük. Fitness spor alanları var gördük.
Burada tüm öğrencilerimizi, tüm anne babaları buraya davet ediyoruz yani. Gelirlerse bizi mutlu ederler. Ücretsiz. Girerken de ücret yok, çıkarken de ücret yok yani. Böyle bir yer yani. Evet.
Yani aslında anlatılacak, yazılacak çok şey var ama şeyi gördük.
Evet.
Mandadan kara kaçana, yani eşeğe.
Evet.
Eşeğin sıpasını da seveceğiz bahar döneminde, durumunu gösteriyor.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Deve kuşundan işte bıldırcına bir sürü hayvanı görebileceğimiz bir de mini hayvanat bahçemiz var.
Evet. Mini hayvan bahçesi. Evet.
Şehir merkezine de çok uzak değil, çok yakın aslında.
Evet.
Bize de burada çok iş düşüyor. Başkanın yaptıklarının ötesinde bizim de şehir merkezine 10 dakikalık alanda yaban hayatını tanımaya davet edelim biz de.
Doğa severlerin hepsini bekliyoruz yani. Burası gerçekten dünya gözüyle görülmesi gereken, yani yatırımlarımızdan dolayı değil, kendi güzelliğinden dolayı görülmesi gereken yerlerden biri yani.